Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Müslümanlar, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizlerin ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Cenab-ı Hak yapacağımız sohbetimizi mübarek eylesin. Bugün inşallah kelami meselelerden bir tanesi olan ruhun tanımından ve ruh ile ilgili konulardan bahsedeceğiz. Cenab-ı Hak faydalandırsın. Aziz Müslümanlar, İslam alimleri ruhun tanımını yaparlarken demişler ki, canlılarda hayatı sağlayan unsur, canlılarda hayatı sağlayan unsurdur demişlerdir. Bitkilerde de böyledir, hayvanlarda da böyledir, insanlarda da böyledir. Zaten günlük hayatta da biz bunu kullanırız. Ruhunu teslim etti deriz. Ölüm, ruhun bedenden ayrılmasıdır aziz Müslümanlar. Başka bir tarif, ana rahminde oluşması esnasında melek tarafından insanın bedenine üflenen ve ölümü anında insan bedeninden çıkarılan idrak edici ve bilici hakikattir demişlerdir. Bazı İslam alimleri de, Allah onlardan da razı olsun. Aziz Müslümanlar, kimi alimler nefisle ruhu aynı anlamda görmüşlerdir. Fakat İslam alimlerinin çoğuna göre nefis ile ruh farklı şeylerdir. Kur'an-ı Kerim'de ruh kelimesi 21 yerde geçer. Ebu'l Ferec İbnül Cevzi'ye göre Kur'an-ı Kerim'de geçen ruh kelimesinin 8 ayrı manası vardır. Kur'an-ı Kerim için de Cenab-ı Hak ruh kelimesini kullanır. Cebrail aleyhisselam için de ruh kelimesini kullanır. Şimdi Kadir Suresi diye bir sure var. Çoğunuz bilirsiniz. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha min kulli emrin selam ila ahil ayet. Orada Cenab-ı Hak tan yeri ağrıncaya kadar, Kadir gecesinde tan yeri ağırıncaya kadar diyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle melekler ve ruh yani Cebrail selamet için inerde inerler buyuruyor Cenab-ı Hak. Kur'an-ı Kerim için Şura suresinin 52. ayetinde Allahu Teala ve kezalike evhayna ileyke ruhan min emrina ve kezalike evhayna ileyke ruhan min emrina, işte böyle kendi katımızdan sana bir ruh indirdik, bir Kur'an indirdik, bir vahiy indirdik diye Cenab-ı Hak ruhu Kur'an anlamında, vahiy anlamında kullanılmıştır. Aziz Müslümanlar, ruh Allah tarafından yaratılmıştır. Yani bir başlangıcı vardır. Fakat İslam alimlerine göre, kelamcılara göre ruh ebedidir. Fakat burada şöyle iki soru var. Bir, eğer bir şey ebedi ise ezeli olması gerekmez mi? Yani ruh eğer ebedi ise niye ezeli değildir? İki, Cenab-ı Hak bazı ayet-i kerimelerinde insanın yaratılma sürecinde kendi ruhundan üflediğini haber veriyor Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde. Allah Celle Celaluhu ezeli olduğuna göre ruh da Allah'tan insana sirayet ettiğine göre ruh da ezeli değil midir diye bazı sualler var, sorular var. Kelam alimleri demişler ki Cenab-ı Hak bir şey yarattığında yarattığı madde, nesne, canlıya Allah ebedilik vasfını takdir ettiğinde onun illa ezeli olması icap etmez demişlerdir. Doğrusunu Cenab-ı Hak Azze ve Celle bilir. İmam Gazali Hazretleri ölüm halinde ruhun bedenden ayrılacağını, böylece ölümün ruhun bedenden ayrıldığından dolayı bedene sirayet edeceğini, ruhun berzah alemine gideceğini, Cenab-ı Hak Azze ve Celle'nin Yasin suresinin 4. sayfasında da Tekvir suresinde de anlattığı üzere yeniden dirilme safhasında her ruhun kendi bedenini bulup onlara iade edileceğini söylemiştir. Dolayısıyla kelam alimlerinin çoğunluğuna göre ruh ezeli değildir ama ebedidir değerli Müslümanlar. Ruhla ilgili malumatımız sınırlıdır değerli kardeşlerim. İsra suresinin 85. ayetinde Cenab-ı Hak bunu haber veriyor. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ. Ey Muhammed, sana ruhtan sorarlar. قُلِ الرُّوحُ مِنْ emri Rabbi. De ki ruh Rabbimin emrindedir, Rabbimin katındadır. Onun gerçek bilgisi, mahiyeti Allah'ın yedi kudretindedir. وَمَا اُوتِيتُمْ مِنَ الْاِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Bu konuda size az bir bilgi verilmiştir de buyuruyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle. El hak doğrudur. Amenna ve saddakna. Değerli Müslümanlar, 15 asırdan beri İslam filozoflarının, kelamcılarının, sufilerinin cevaplandıramadığı ruhla ilgili meseleler vardır. Onun için ruhla ilgili malumatlarımız sınırlıdır. Değerli kardeşlerim, bazı sorular var. Onların cevaplarına geçelim inşallah. Bunlardan bir tanesi ruh çağırmak İslam'da var mıdır? Şimdi gayipten haber alabilmek için ya da gizli bir şeyi açığa çıkarmak için ruh çağırma seansları var. Ruh çağırma seansları var. Böyle karanlık odalarda işte birden fazla insanlar bir araya geliyorlar. Bazı nesneler ve işaretler var. İşte hangi ruhu çağıracaklarsa, tabi ölen kimselerin ruhları bunlar. Hangi ruhu çağıracaklarsa onları işte bazı isimlerle zikrederek çağırıyorlar. Onların gelip gelmedikleri o nesnelerin hareketlerinden güya ifade ediliyor. Aziz Müslümanlar, bunların İslam dininde bir yeri yoktur. Kur'an'da ve sünnette bunun karşılığı yoktur. Şimdi biz Müslümanlar için Dirilerle ölülerin hayatları iç içe. Dirilerle ölülerin hayatları iç içe. Yani dünyadan ahirete, berzah alemine giden, mesela Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şehitlerin ölmediğini haber veriyor. Amenna. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam kabirleri ziyaret ettiğinde kabir ehline selam veriyor. Resulullah Mekke müşriklerle bir savaş yaptı Bedir'de. Bedir'de öldürülen müşrikleri Peygamberimiz bir kabre koydurdu 70 kişiyi. Sonra onlara bir soru sordu Resulullah Efendimiz. Benim hak peygamber olduğumu bildiniz mi dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah bunlar ölmüş gitmiş adamlar. Bunlar seni duyarlar mı dediğinde Peygamberimiz Aleyhisselam duyarlar da cevap veremezler buyuruyor. Şimdi yapılan hayır ve hasenatların berzah alemindeki ölen kimselerin ruhları yani orada olduğuna göre onları sevindirdiğine dair nassi bilgiler var. Dolayısıyla aziz Müslümanlar, şimdi soru şu. Allah Celle Celaluhu gaybe dair bazı bilgilerini peygamberlere verebilir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam vefat ettiğine göre Resulullah Efendimiz'den sonra da bir peygamber gelmeyeceğine göre gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. İki, biz ölen kimselerin ruhlarıyla ne elde edebiliriz? Yani Kur'an önümüzde, Resulullah Efendimiz'in hayatı önümüzde, sünnet-i nebeviye önümüzde. Değerli kardeşlerim, bunu Peygamberimiz Aleyhisselam fiili bir sünnet olarak, mesela Allah İbrahim'i veya diğer peygamberleri Kur'an-ı Kerim'de Resulullah Efendimiz örnek gösterir ama değerli kardeşlerim, peygamberin fiili sünnetinde böyle bir şey yoktur. Onun için gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. Ruh çağırma seansları diye bir seans ya da böyle bir inanç İslam dininde yeri olmayan bir inançtır değerli Müslümanlar. Allah bizi bundan muhafaza eylesin. Peki başka bir soru, ruh görülebilir mi? Ruhun bir bedeni var mıdır? Ruhun bir bedeni vardır ve ruh hangi bedene aitse o bedendedir değerli Müslümanlar. Ölüm anında da işte insan ruhunu teslim ettiğinde de o bedeni terk edecek ta ki yeniden dirilme zamanına kadar ruhla beden bir araya gelmeyecek değerli Müslümanlar. Şimdi bunun istisnası olduğunu söyleyenler var. Peygamberlerde, işte velilerde, şehitler için değerli kardeşlerim. Ruhun görülme meselesinde İslam alimlerine göre ruh görülemez. Ruh görülemez. Bedenimizin içerisinde özel bir yeri de yoktur. Gül suyunun gülün içinde olması gibi, yani gül suyunun gülün her yerinde olması gibi ruh da bedenin her yerindedir. Basit bir cevherdir demişler İslam alimleri. Görülmez. Kendi bedeni vardır, başka bir bedeni yoktur demiş İslam alimlerimiz. Allah onlardan razı olsun. Başka bir soru, biraz da bu konuya yakın. İslam'da astral seyahat var mıdır? İslam'da astral seyahat var mıdır? Astral seyahat ne? Şimdi bunu düşünen insanlar, iddia eden insanlar diyorlar ki ruhun bir bedeni var.
Bir de bu bedenin dışında astral bir bedeni var. Diyor ki iradi olarak ve eğitimle, özel bir eğitimle kişi kendi bedeninin dışındaki astral bedenini kullanarak aynı anda dünyanın birçok yerlerine seyahat edebilir. Ama kendi bedeniyle değil, astral bedenine seyahat edebilir. Değerli Müslümanlar, bunun Kur'an'da ve sünnette yeri yoktur. İslam'da böyle bir uygulama yok. Buna delalet eden bir şey yok. Fakat tasavvuf alimlerine göre, İslam alimlerine de göre tayyi mekan ve tayyi zaman diye bir kavram var. Tayyi mekan ve tayyi zaman diye bir kavram var. Aziz Müslümanlar, tay demek Arapça bir kelime, dürmek demektir, dürmek. Allah mülkün gerçek sahibidir. Malikül mülktür. Allah mekanı peygamberlerin mucizesi esnasında, velilerin de kerameti esnasında zamanı dürerse tayyi zaman, mekanı dürerse tayyi mekandır. Kur'an'dan ve hadisten bunların örnekleri vardır. Mesela Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi bedeniyle yapmış olduğu İsra ve Miraç hem tayyi zamanı hem tayyi mekanı bir örnektir. Yani zamanı ve mekanı Allah Celle Celaluhu peygamberin mucizesi esnasında kısaltmıştır, dürmüştür. Neml suresinin 40. ayetine Süleyman Aleyhisselam yanında Allah'ın kendisine ilim verdiği bir kimse, bu peygamber değildir. Belkıs'ın tahtını uzak bir mesafeden bir göz açıp kapayıncaya kadar getirmesi, bu Kur'an'ın Neml suresi 40. ayetindedir. Ve evliyanın kerametinin delillerinden bir tanesidir. İşte İslam alimleri demişler ki Allah mekanı dürer, buna tayyi mekan, zamanı da dürer. Yani bu kadar zamanı dürer Allah. Değerli Müslümanlar, bu vardır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mute Savaşı'nda şehit olan komutanları Mescid-i Nebevi'de ashab-ı kiram'a anlatmıştır. Peygamberimiz Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'de oturdu. Sahabe-i kiram efendilerimiz etrafında kilometrelerce uzaklıktaki Mute'de Resulullah Efendimiz Aleyhisselam şimdi sancağı Abdullah bin Ravaha aldı. Şimdi işte Zeyd bin Haris aldı. Şimdi işte Cafer aldı. Peygamberimiz bunu anlattı. Yani akıl ötesi mi değil. İslam alimlerine göre peygamberlerin mucizesi haktır. Evliyanın kerameti haktır. Peki hocam bu da astral işte seyahat değil midir? Değildir aziz Müslümanlar. Niye değildir? Bir, hiçbir peygamber mucizeyi kendi iradesiyle yapamaz. Hiçbir veli de kerameti kendiliğiyle gösteremez. Tamamen Allah'ın kudretindedir.
Burada astral seyahatte iradi var. Yani istediği zaman ve özel bir eğitimle. Halbuki mucizelerde peygamberlerin dahli yoktur. Keramette velilerin dahli yoktur. İki, aziz Müslümanlar, astral seyahatte ikinci bir beden vardır. Astral bedende yapılır bu yolculuk. Halbuki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tayyi mekan ve tayyi zaman da bedenin şeyi yoktur. Ruhla bir ayrılması yoktur. Yani ikinci bir beden yoktur. Onun için ilgisi yoktur. Dolayısıyla astral seyahatin İslam dininde bir yeri yoktur değerli Müslümanlar. Başka bir konu rüya konusu. Bu da ruhla ilgilidir. Değerli Müslümanlar, uyku sırasında zihinde beliren görüntülerin bütününe rüya denir veya düş denir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde geçen bir konudur. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın rüyasını anlatır. Yusuf Aleyhisselam'ın yorumladığı rüyaları anlatır. Saffat suresinde İbrahim Aleyhisselam gördüğü rüyayı anlatır. Fetih suresi 27. ayetinde Cenab-ı Hak Azze ve Celle Peygamberimizin rüyasının gerçek olacağını anlatır. Şimdi değerli Müslümanlar, Kur'an ve hadislerde bunlar vardır. Şimdi rüya peygamberlerin dışında, aziz Müslümanlar, buraya Allah rızası için dikkat edin. Peygamberlerin dışında sadık rüyalar, rahmani rüyalarda olsa kişinin kendisini bağlar. İkinci, üçüncü, beşinci kimseleri bağlamaz. Hüccet değildir. Hem hukuki yönden hem ilmi yönden rüyanın bir hüccet olma yönü yoktur. Sufiler buna itiraz etmişlerdir ama genel geçer kaide usulcülerin, hadisçilerin, fakihlerin söylediği budur aziz Müslümanlar. Yani bir kimse bir cinayeti çözmek için uğraşsa, hakimin karşısına varsa dese ki efendim ben maktulü rüyamda gördüm. Ona dedim ki seni kim öldürdü? O da dedi ki falanca öldürdü dedi. Bunu hakim kabul eder mi? Yani hukukta bu delil olarak kabul edilir mi aziz Müslümanlar? Mesela hadis ilimleriyle ilgili bir zamanlar işte bu tartışılmış ve ciddi bir problem olmuş hadis tarihinde. Bir kimse Resulullah Efendimiz Aleyhisselam ben rüyamda gördüm. Dedim ki ya Resulallah bu söz sana mı ait? Peygamberimiz de dedi ki bu söz bana aittir dedi. Aziz Müslümanlar, usulcülerin nazarında da hadis alimlerin nazarında bu sözün bir kıymeti harbiyesi yoktur. Böyle bir hadis tasih yolu yoktur. Öbür tarafta hele Peygamberimiz Aleyhisselam görme hususunda bir istismar da vardır yani maalesef. Adam diyor ki ben Resulullah'ı diyor rüyamda gördüm. Resulullah dedi ki diyor İşte yerel seçimlerde falan partiyi destekleyin. Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki, bakın demin dediğimiz mevzuda ruh çağırma olsaydı aziz Müslümanlar, İslam alimleri bugün Müslümanların önünde birçok problem var. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ruhundan istimdad ederler. Peygamberimizin ruhunu çağırırlar ve Peygamberimiz Aleyhisselam öncülüğünde bir yola başvururlardı. Bu yok mu? Değil mi? Şimdi o zaman değerli kardeşlerim, rüyaların istismar yolu da vardır. Allah bizi onlardan muhafaza eylesin. Yani rüya peygamberler dışında ki Hazreti Muhammed'den sonra peygamber gelmeyecek aleyhissalatü vesselam. Rüya gören kimsenin sadece kendisini bağlar, kimseyi bağlamaz değerli Müslümanlar. Cenab-ı Hak bu konuda bizleri bilinçli eylesin. İslam alimleri rüyaları üçe ayırmışlar. Rahmani rüyalar, sadık rüyalar. Bu devam ediyor hala peygamberimizin hadislerine göre ama kişinin kendini bağlar. Şeytani rüyalar, nefsani rüyalar. Şimdi şeytani rüyalar Kur'an'ın ahlam dediği, nefsani rüyalar da günlük hayatın etkisinde olunan işte aç tavuk kendini dar ambarında görmüş. İşte aynı mesele yani. Gördüğümüz rüyalara gereğinden fazla değer atfetmek, hayatımızı rüyalara göre şekillendirmek problemlidir. Kötü rüyaların tesirinden kalmak problemlidir. Rüya üzerinde bir hüküm çıkarmak problemlidir. Adam işte hanımını rüyasında görmüş, rüya görüyor, hanımının kendini aldattığını görüyor rüyasında. Aziz Müslümanlar bunun üzerine hüküm bina ediyor. Değerli kardeşlerim, rüyalara çok kendimizi kaptırmamamız lazım. Allah bizi bu konuda muvaffak eylesin. Bir hadis söyleyeyim, bitireyim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sadık rüyaların, yani rahmani rüyaların salih kimselere anlatılmasını, onların da bunu hayra yormasını emretti. Yani rahmani bir rüya gördünüz. Rahmani rüya işte içinde ezan var, Kur'an var, işte Kur'an tilaveti var, namaz kılıyorsunuz. Değerli Müslümanlar, fakat öyle bir rüya ki bunu salih kimseler anlatacaksın, onlar da bunu hayra yoracak. Şeytani rüyaların anlatılmasını Peygamberimiz yasaklıyor. Diyor ki sizden birisi böyle bir rüya görürse uyandığında Felak ve Nas surelerini okuyup sağına soluna üfürsün diyor Peygamberimiz, bunu kimseye anlatmasın. Onun için Allah bu konuda bizleri bilinçli eylesin. İstismar edenleri de Allah ıslah eylesin. Gelecek hafta Allah nasip ederse başka bir konuyla bir araya geleceğiz. Aziz Müslümanlar, Allah'a emanet olun. Allah rızası için El Fatiha.